Merhaba arkadaşlar, bugün size şekerpare yapacağız. Onun için ilk önce şerbetiyle başlıyoruz. 3 su bardağı şeker, 3 su bardağı su. Bir de yarım limon ekliyoruz. Şerbeti ateşe koyacağız. Kaynadıktan sonra altını kısıp 10 dakika kaynatacağız arkadaşlar. Evet arkadaşlar, malzemeleri önce bir sayalım. Margarin, bir margarin kullanıyor. 2 yumurta, birinin akı üstüne gelecek arkadaşlar. 1 su bardağı hindistan cevizi, 3 su bardağı un. Bir de üstünü süslemek için badem. Siz fındık ya da fıstık da kullanabilirsiniz. Bir tane kabartma tozu, bir tane de vanilyamız var. Evet arkadaşlar, hamuru yoğurmaya başlıyoruz. Bir tane margarin, 2 tane yumurta, bir yemek kaşığı kadar da şeker ekliyoruz. Şimdi Hindistan cevizini ekliyoruz. Bir tane kabartma tozu, bir tane de vanilya ekliyoruz.
Burada 3 su bardağı un vardı ama biz yavaş yavaş ilave ediyoruz. Hepsini eklemiyoruz. Kulak memesi kıvamına gelinceye kadar yavaş yavaş unumuzu ekliyoruz. Evet arkadaşlar, bizim hamurumuz çok güzel oldu. Tam kıvamında. Unu yavaş yavaş ekledik. Yaklaşık 2 bardak kadar aldık. 2 su bardağı kadar. Siz de kontrollü ekleyin. Evet arkadaşlar, yağlı kağıt açıyoruz tepsiye ve dizmeye başlıyoruz. Ben bir ceviz büyüklüğünde yapıyorum. Tam yuvarlak yapıyorum. Önce yumurta akına, sonra bademe, sonra da diziyoruz. Şöyle. Evet arkadaşlar, bu fırına gitmeye hazır. Fırına atıyoruz. Fırınımızı 170 derece altlı üstü pişiriyoruz. Evet arkadaşlar, şekerparemiz pişti.
Arkadaşlar şimdi şerbetini döküyoruz. Ve şerbetini çekmesi için bekletiyoruz, dinlendiriyoruz.
Videoyu beğenmeyi, takip etmeyi ve yeni videolardan haberdar olmak için bildirimleri açmayı unutmayınız. İzlediğiniz için teşekkür ederiz.